Bursa'nın Orhangazi ilçesinde yaşanan kazada Hüseyin Karaman traktörüyle seyir halindeyken henüz belirlenemeyen bir nedenle dengesini kaybederek traktörden düştü. Talihsiz adam düşmenin ardından traktörün altında kaldı ve ağır yaralandı. Traktör ise kontrolden çıkarak cadde üzerinde park halinde bulunan minibüs ile otomobile çarparak durabildi. Gürültüyü duyan mahalle sakinleri hemen sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine hızla intikal eden sağlık ekipleri ağır yaralı durumdaki Hüseyin Karaman'ı Orhangazi Devlet Hastanesi'ne sevk etti. Ancak Karaman hastanede doktorların tüm müdahalelerine rağmen hayatını kaybetti.